Evet sevgili dostlar. Diğer dükkana geçene kadar buradayız. Orada oturtturana kadar yine burada devam ediyoruz çalışmalarımıza. Daha diğer dükkanı oturtturamadık. Neden videolarda buluşamadık? Biraz işlerin yoğunluğundan dolayı, bir de benim pek sanayiye zaman ayıramamamdan dolayı videolarda geç kaldık. Kolay gelsin kral. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane Mercedes GLE yapıyoruz. Çıtır kazalı. Çekelim onu. Buradan da yeni aldığımız araca geçelim. Bu arada ben size selam verdim mi? Sevgili dostlar selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinizde mi? İnşallah iyisinizdir. Öyle temenni ediyorum. Şimdi arkadaşlar yeni aldığımız araç 2016 model. Kilometresi 112 binde. Suzuki Vitara. Şöyle biraz geniş açıyla da alayım. Suzuki Vitara 4x2. Bir de bunların 4x4 olanları var. Hemen şöyle bakayım kapısı açılıyor mu? Kapılarını kilitledin mi kral? Gördüğünüz gibi arkadaşlar diz airbag, direksiyon airbag ve ne açmış başka? Torpidoyu açmış olması lazım. Öyleydi resimlerde. Torpido airbag'i açık. Bu ne? Bu ne oluyor ki bunlarda? Alarm mı var acaba arabada? Neyse. Arabanın önünden falan çıkan vesaire ıvır zıvır parçaları buraya atmışlar. Arabada cam tavan yok. Şu ekran çok hoş oluyor bunlarda. Android bir ekran bu ekran. Ondan sonra 4x4 olunca şurada 4x4 değiştirme yerleri oluyor. Araba da gayet temiz ve düzgün bir arabaymış. Öyle sigara migara içilen bir arabaya benzemiyor. Tertemiz bir araba. Kral sen indireceksen indir arabayı, sıkıntı yok.
Ahmet abi 2 dakika dur dedi ama.
Ha, sıkıntı yok o zaman. O zaman arabanın hemen şöyle bir boya durumuna falan bakalım. Sonra da indirdiğimiz zaman da kazalı yerlerini inceleriz. Şuradan şöyle bakıyorum. Böyle renklerde zaten anlaması çok kolay olur. Çamurluk orijinal. Bu çamurlu orijinal arkadaşlar. Bu kapısı da orijinal. Bu arka kapısı da orijinal. Şurada bir sürtme gibi bir şey olmuş. O boyası düzeltilir. Bu kapısı da orijinal ama bu kapısının burasında bir ayarsızlık var. Bunu açarken herhalde vurmuşlar. Bunda yine boyasız düzeltme yapılır. Arka çamurluğu da orijinal. Herhangi bir boya vesaire yok. Gördüğünüz gibi bagaj kapağında da yine bir vuruk var. Bagaj kapağındaki vuruk da boyasız yapılır mı?
Kral bu ne ya?
Bu arka bagaj kapağı. Bagaj kapağını boyasız yapabilir misin kral?
Kral araba çalışıyormuş ya.
Çalışıyor mu? Çalışıyordur. Bence de çalışıyordur. Çalışmasını beklerim yani. Bu arka kapağı da boyasız arkadaşlar. Geçmiş orijinal bagaj kapağının da.
Ondan sonra bu tarafına geliyorum. O bagaj kapağı da boyasız olur muhtemelen. Hani uğraşır mı usta bilmiyorum. Arka çamurluk orijinal. Şöyle şuradan bakıyorum. Bu kapısı da orijinal. Bu kapısı da orijinal. Ön çamurluğu da orijinal. Araba gördüğünüz gibi çalışıyor arkadaşlar. Araba çalışır yürür vaziyette. Ama o radyatörlerinde illaki bir darbeler vardır. Burada en önemli noktalardan bir tanesi, bunlarda bu önde radar sistemi oluyor. Ama bunda radar yok mu? Aa, radar yok bunda. Kanki bu arabada radar yok.
Bu dolusu değil zaten.
Aa, ben dedim ki lan radar sistemi zarar gördüyse eyvah eyvah, görmediyse hiç sorun yok.
Katlanır ayna da yok.
Eyvah eyvah. Yani arabanın sadece şu çift rengi bilene çok hoş. Yani arabanın her yerine baktık.
10 numara abi.
Tavanı falan. Araba komple orijinal kanki.
Evet.
Hiç kazası yok. Araba güzel değil mi?
Evet.
Kurcalayalım. O ne?
Kemer şeyi herhalde. Şunlara takıyorlar ya. Bu da
Kapatsana kanka o teybi bir. Teybin sesini kapatıver. Hani tam buradan kapatayım ben. Tamam, şuradan kapattım teybin sesini. Araba 113 bindeymiş ya. Biz 112 dedik. Hatırla.
öğrenci şeyi.
Ana bunlar bize mi korna çalıyor? Araba gayet güzel arkadaşlar. Arabada hiçbir şey yok. Bu kaputunu maputunu hemen bir ayar verilecek. Hani kırılmış uç tarafını falan kırmış. Muhtemelen o değişecek. Değişmesi en sağlıklısı. Eğer bunun parçası kıtsa düzeltmeye de belki uğraşırlar. Arkasına baktığımız zaman arkada da hiçbir şey yok. Yani bu bagaj havuzuna falan hiçbir şekilde zarar vermemiştir. Arabada gördüğünüz gibi geri görüş kamerası da var. Araba cırlop gibi. Araba güzel araba. Kanki Toş çıkan ganimetleri şimdi bakıyor.
Yok, arabanın içinde bilgi var mı ona bakıyorum ya.
Çıkan evet ganimetler de arabanın içinde geliyor. Yani çıka çıka bant çıktı şansına. Ulan insan şuraya bir cumhuriyet altını koyar be. <laughs> O da dini bütün bir kardeşimizmiş. Tesbih mesbih her şeyi var. Ne o? Bakımlı.
Gün marşlar. Yetkili servis. Neredeymiş? Esentepe.
Adam yetkili servis bakımlıymış o zaman ha araba.
Bursa. Kestel'deymiş.
Ne kadar fantastik ya. Ne kadar güzel.
Abi lastikçiymiş ama abi ya.
Lastikleri mi değişti acaba?
Aynen 3480 lira.
Kanka kötü bir haberim var. Lastikler kışlık be. Vallahi kışta ya kışlık ya dört mevsim. Çok kirli. Buradan göremedim. Şuna bakayım.
Yo. Yok yok. 4 mevsim lastikler. Aküyü de mi yeni değiştirmiş?
Evet.
Şu kola bak. Şu konsolda çıkarsa çıkar.
Orada yok abi.
Belki bir ekspertiz bir şey varsa.
Yok, orada da hiçbir şey yok.
Ama gerek yok. Ekspertizini yaptık zaten 2 dakikada.
<laughs>
Ön tarafını bir açıp ön tarafını inceleyebiliriz. Zaten açık muhtemelen. Evet, açık. Arabada hiçbir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şaseye bakıyorum. Bu şasede hiçbir şey yok. Bu şasede de bir şey var mı? Tampon demiri nerede la bu arabada? Arabanın tampon demirini arka bagajında. Yani daha doğrusu arka bagajında dolu şey var.
Ha, sökmüşler.
Evet. Bu farlar falan filan.
Bunun şeyi nerede? Çükü nerede? Ha, burada.
Buffalo canavarı.
Ha, tamam.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Eyvallah. Vay Kral Süleyman abim benim be.
Yakışır, yakışır.
Aa kral panjur
Eyvallah.
Bir kelime yakışır.
sağlammış lan.
Sana yakışır abi.
Sana
Şuraları düzeltiriz, tamam işte boyarız anasını.
yakışır, araba güzel ama.
Arabada hiçbir şey yok. Arabanın rengi falan güzel ya.
Yok,
Abi.
Her şey güzel.
farlar değişecek ya.
Abi Honda'lara Monda'lara baktık, 2015'lere zaten veriyorlar bunun fiyatını. Yani bir hem de Jeep mip tarzı aldık gitti.
Buranın dodiği sağlam Süleyman abi. Buranın sağlam.
Ha, bu şasinin tam tampon demirine bağlandığı şeyini yamultmuş hafiften.
Burada sağlam. Çamurda boyası. Çamurda da boyası şöyle düzeltiriz.
Çok önemli bir şey yok.
Yani diyorum arabada bir şey yok ya.
Bak.
Araba orijinal ya.
Oldu bitti.
Yani
Burası da düzelir zaten boyasız.
Farları sıfır yok ya, o kadar ben.
Düzelir lan, ben elimle düzeltirim bunu.
Kaput.
Bak ha yok, kaputun alt tarafı bozuk şurası.
Evet.
Harun abi benim
Düzeltmeye değer mi ki uğraşmaya? Neyini düzelteceğim? Değil mi?
orijinal ama demir var üstünde.
Şey, kaput orijinal.
Belli olmaz. Gelebilir mi?
Düzelebilir diyorsun ha. Şimdi bu düz, şimdi bak.
Enerji lazım ona. Onu düzeltmek için onu düzeltmek için biraz insanda enerji lazım.
Enerji lazım ama bak nedir? Şu vidalarına hiç dokunmadan bu kaput düzelir.
Canı isterse yapar.
Can isterse yapar ama değişince vay efendim değişti.
Serhat'ın öyle yaptık ya.
Serhat'ın hangi arabayı?
Doblo'yu.
Ha, bak Doblo sattık. En son zamanlarda sattığımız yaptığımız arabaları hiç çekemiyoruz ya. Biraz yoğunluktan dolayı. Neyse bunu çekmeye başladık sevgili dostlarımız. Ha?
Serhat'ın arabayı yaptık, o cıvatalarını bozmadan.
Ha.
Hepsini yerli yerinde.
Hmm.
Bunu da biraz isterse Ahmet'e biraz Red Bull içir.
Ahmet yani düzeltecek. Kanki ne var arkada? Var mı bu tampon demiri falan var mı içi?
Hacı abi arka tampon demiri eğik. Tampon tamir olacak zaten.
Ha, fanman burada. Ha, tampon demiri zaten değişecek evet. Ondan buraya atmışlar.
İnşallah şu sağlamdır.
Dönem mi? Fanı mı? Sağlama benziyor.
Bir takılmalar yapıyor ama
Hmm.
ona bakılır ya. Ha, şuradan ezmiş.
Ne? Ha, orasını ezmiş evet. Ha, altıda bir şey yok.
Ama gövdede bir şey yok.
İnşallah hallederiz ya onu.
Oralarda da bir şeyler var.
Yani bunlar biraz pahalı parça çünkü.
İstetmesi duruyor mu acaba? Kalsana bak. Ama çok dolu değil mi? Kalkmıyor.
Dolu bir de sanki biraz panelini basmış.
Kasmış ha. Ana nerede lan istetme yok.
İşletmesi bir altta olabilir. Şurada.
Ha iyi, her şey yerli yerinde. Sıfır gibi ya araba. Havuzda da hiçbir şey yok. Havuzda en ufak bir darbe yok hacı. İyi iyi, çok iyi.
Güzel ya araba.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir tane Mazda vardı. O Mazda'yı sattık. Onun yerine de hemen bunu koyduk. İşte şartlardan dolayı sattığımız zaman direktmen yerine koyuyoruz. Bu bagaj kapağını boyasız mı yaparsın? Pardon.
Abi boyasız yaparız ama şurayı görüyor musun? Çatlamış bak.
Evet.
Bak şurası. Bak şuradan şu ara bak çatlamış. Şimdi ben burayı düzeltirim. Buralar da düzelir ama burada patlama olur.
Ondan dolayı boyanacak.
Ya rutuş yapacağız. Hani onu artık boyadıktan sonra düzelttikten sonra karar vereceğiz.
Bu renge de rutuş hiç yakışmaz be.
İşte muhtemelen.
Ha.
Olmazsa şöyle şuradan aşağısını boyattıracağız. Baksana burada da var.
Evet, orasında da varmış. Ama genel anlamda araba düzgün. Hani şöyle baktığın zaman tek şu kapısında var ufak tefek şeyler.
Evet. Orayı da boyası düzeltmeye uğraşmışlar ama bozmuşlar.
Bu tarafta mı?
Yok orayı.
Ha, orayı aynen öyle.
Evet.
Arabanın ama kordon mordon maşallah adam çok güzel kullanmış. Lastikleri falan da yeni değişir.
Lastikler de 4 mevsim abi.
Aynen 4 mevsim. Araba gayet güzel ya. Sıfır gibi bir araba. Bitince sadece bir kaputu değişmiş veya boyanmış olacak, o kadar. Değişir herhalde.
Onu artık bir çektirip bakacağız abi. İnşallah düzeltiriz.
Aynen öyle.
Düzeltirsek dediğin gibi orijinalliği de gitmez. Sökmeyiz.
Aynen. Bu kapıları açıp kapatırken oraları sürtmüş.
Oo.
İyi, güzel araba.
Sinyaller var.
Sevgili dostlarımızla bir buluşma videosu olsun bu. Bayağıdır video çekmemiştik. İnşallah bundan sonrasıyla alakalı yine devamını getiririz. Yarın da bir Toyota'nın satış videosu falan filan patlatırız.
Güzel mi Ali?
Sıralı bir şekilde hallederiz. Hiç yoktan sisleri, ledleri falan her şey yerinde ya.
Onlar yerinde. Baksana ortaya.
<laughs> Bakayım bir. Aa, harbiden de ya nasıl şişmiş bak. Sevgili dostlar görüyor musunuz?
Onlar zaten sökmüşler, takmışlar bir de.
Evet evet. Belki onarıma gidecekti. Sonra araba sahibi pert oldu vesaire mevzusu oldu demek ki.
Kabul etmedi.
Sonra perte çıkarttılar. Vatana, millete, herkese hayırlı uğurlu olsun. Sevgili dostlar, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı beğenmeyin. Bir şey beğenmeyi unutmayın. <laughs> Beğenmeyin dedim lan be. <laughs> Ama bayağıdır video çekmiyorum ya, ondan dolayı. Zaten beğenmiyorlar sağ olsun onlar da. <laughs>
Ha şey beyaz mı diyor? Ben de Ecevit'in arabayı söylüyorum.
Şimdi öyle arkadaşlar işte.
Yok.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.